Kimseyi düşman etmeden birini sevmenin tadında beliren senin körpe olgunluğun.
Yılmaz Erdoğan Keşke Gelsen adlı yeni şiir klibini yayınladı.
Ya kafiyelere kurban eder kendini ya da hep kafası karışık.
Erdoğan klibini uzun süredir yaşadığı Köyceğiz'deki çiftliğinde çekti. Yılmaz Erdoğan'a klipte manken Didem Soydan eşlik etti.
Keşke gelsen, her neredeysen.
Erdoğan ve Soydan klipteki romantik sahneleriyle de dikkat çekti.
Bilmeyecekmiş madem, neden bu durakta bekleyen? Belki de şairin çok da meşru olmayan kendi kendine bir rap, hafif meşrep.
Yılmaz Erdoğan sosyal medyadan sevgili arkadaşım Didem Soydan'a ve Kelebeğin Rüyası'nın eşsiz melodileri için Rahman Altın kardeşime gönülden teşekkür ediyorum mesajını yayınladı.
Alkışa alışan davranışların bir beden meselesinde düğümlenen, adına tutku ilmi ya da perişanlık denen, dokunmanın infilak ettiği sevmelerde,
Bir süredir Maraşlı dizisinin başrol oyuncusu Burak Deniz'le yaşadığı aşkla gündemde olan Didem Soydan da Yılmaz Erdoğan'a şu cevabı verdi: “Beni onore ettiğiniz ve sizin gibi bir ustayla yan yana gelme şansı verdiğiniz için ne kadar teşekkür etsem azdır. Ne mutlu bana harika bir ekip, usta ve şiiri. Teşekkür ederim." Yılmaz Erdoğan da Soydan'ın mesajının ardından “Keşke gelsen, sensiz olmazdı. Tertemiz aklını ve güzel ruhunu kattığın için ben teşekkür ederim” karşılığını verdi.
keşke gelsen de sustursan bu kafayı.
Didem Soydan'a sevgilisi Burak Deniz de gül ve alkış emojili paylaşımıyla destek verdi.
The one you never say.